Pazara geldim, bizim pazara. Bakın. Koskoca pazar ne halde, bizim biberci. Bir selamlaştım, eve gidiyorum. Bomboş pazar. Böyle mi olurdu bu pazar? Vallahi. Çok üzücü, çok. Şuraya bakın, bomboş. Bunu nereye koyacağım bunu? Diktirdim ya, yaptırdım.
Yaptım, içeri koyarım.
Nereye? İçeri mi koyacağız?
İçeri koyun şu açık renk kirlenir.
Tamam. Ay anam ağladı anam.
Bağırma öyle edepsiz edepsiz. Bir iş yapıyorsun, güzellikle yap.
Tamam, şöyle söyleyeyim.
Başım nasıl ağrıyor?
Ay şap.
Şey ama aç karnım şimdi.
Ye bir şey. Semizotu ye.
Bir lokma yiyeyim. Ay.
Şey, ne diyeceğim?
He.
Biberci çok selam söyledi.
He, niye gelmiyorsun sen demedi mi?
Demedi, dedim ki annem dedim seni biberlerin olmamıştır diye.